Şimdi göz, bir şeyde problem değil ya canım.
Dur şimdi sen. Tutturamadık. T R T F M'i tutturamadık.
E vallahi Çanakkale'de daha güzelini yedim mi kusura bakmayın.
Yedin mi?
Yedim. Çanakkale o anlamda.
Tabii canım, memleket, memleket her daim için iyidir.
Tabii bu da doğal, bu da organik. Çünkü henüz buralara, buralara, buralara anladığım kadarıyla henüz şey gelmedi.
Добър реклама yapsana.
Bu nasıl deniyordu?
Hormon mu?
Hormon. Hormon buralara uğramadı galiba daha.
Uğramamışlar.
Hormon henüz buralara uğramadı. Onun için pazarda
Yarı yolda kalmış, Bosfor'da kalmış, geçememiş bere.
pazarda dolaşırken şeyi hissedersiniz. Yani buranın organik bir pazar olduğunu hissedersiniz. E, isminiz nedir? Kaksi Kazvaş.
Ha.
Елена се казва.
Eliana.
Elena.
Елена.
Elena.
Elena, Elena hanımefendi. Balları nereden alıyorsunuz efendim?
Ee, тя те пита къде взимате самия мед.
Onu ben de sorarım. Çatapata.
Да, ние сме си производители на мед. Ей, това са пчелички на ремаркета качени горе. Виждал ли си? В Разград няма такова, защото там има хубава паша.
Razgrad mı?
<laughs> Тук...
Hmm.
Не, не, той не ме разбира.
Вика, а, o diyor yani biz bunları diyor kendimiz üretiyoruz diyor.
Той не разбира.
O.
Разказва съм ти нещо.
Var diyor o. Bunlar aracı var. Kendi o köyden bu köye falan gezdiriyor arabalar.
Razgrad'dan bal geliyor muymuş buraya?
Не, не, той не.
От Разград имате ли мед?
Не, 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 не. Тук в нашия район.
Не.
В нашия район, балкански мед.
Yok biz diyor. Bizim rayonlarda üretiyoruz bunları diyor.
Разград е далеч.
İşte
Efendim e, geldiğinizde iki hatta üç tür bal görebiliyorsunuz. Hatta dört tür. Çok koyu, biraz daha açık,
evet.
az daha açık ve neredeyse e, ayçiçeği yağı kıvamında bal. Bu dört balın farkı nedir?
Evet.
Yani ne balları onlar böyle farklı farklı?
Şimdi e, bunlar ol- oluyor çeşitli ürünlerden üretilen bir bal yani.
Mesela o en koyusu ne balı?
Mesela e, извинете госпожо, тази най, а, най а, таковата, да,
Черното ли? Това е манов мед. От дъб се събира това. От дъбова гора.
дъб, а, yani ама пак пчелите го правят, нали?
Дъб. Пчелите го събират, но от листата на дъба.
Şey, на дъба как му викате на турски, това не мога да го изразя.
А, не знам как е дъб.
Şimdi bak bu diyor bir çeşit bir ağaçtan diyor dıpmış yani. Ben tam olarak tercümasını Türkçe ne dediklerini bilmiyorum.
Onu bana da sorma.
He, he.
Dıpmus.
O evet evet.
Dıpmus ağacı. Dıpmus değil mi? Doğru söylüyorum.
Dıp ağacından olur.
Bu bir ağaç balı.
Evet.
Dipnus ağacı balı. Bizim Karakovan balı vardır. O da bir ağaçta ağaç balıdır. Muhtemelen en pahalısı o mu?
Evet. Най-скъпата тази ли е?
Да, това най-често.
En pahalısı olmuş o.
En pahalısı büyük ihtimal ağaç olduğuna göre e, bizim Karakovan balına eşdeğer bir baldır o.
Evet.
E, biraz daha koyusu olan ama yine açık olan ne balı?
А, другото, което е малко по-светло, от какво е направено?
Това е от Джебелския край, пак е манов, но е Букет има, мана, не е чист мани.
Da. Şimdi bu diyor ona benzer, ona yakın bir ağaçtan diyor.
O da ağaç balı.
Bak evet.
Bu en e, ayçiçek yağı gibi olan en arı akasya ağacının balıymış efendim.
Nice
Akasya balı mı?
Yok yok abi şu açık olan akar.
Açık olan akasya balı.
Evet onu söyledim.
Peki niye bu kadar açık akasya balı?
Защо е толкова прозрачно?
А истинска акация, поне деветдесет процента акация, айде да не кажем сто процента.
Temiz, başka bir katkı yok içinde diyor. Onun için diyor çok yani natural olarak sadece ondan diyor.
Това е акация.
Başka bir şey katkı maddesi yok diyor. O yüzden.
Kestane balı var mı hanımefendiden?
От кестен имаш ли така?
Чист кестен няма да намериш, в букета може да има тук кестен.
Това е розов букет.
За да съберат кестен, трябва да има декари само кестен, само магарешки бодил.
Да, да, да. Temiz, temiz sade kestenden bulunmaz diyor. Çünkü diyor o öyle bir madde diyor sadece çok bir bölgede aynı alanda olacak diyor.
Поне тук в нашия район няма.
Sadece o zaman olabilir o diyor.
Öncelikle bal e, müşterisi arasın, arasında bir yanlış anlama vardır. Ben onu düzelteyim buradan yeri gelmişken. Şu şekil balı görünce diyorlar ki ya bu şekerli bal. Bu bal iyi değil.
<laughs>
Tam tersi, bu bal hakiki bal.
Evet.
Gerçek bal. Ya da
Bak altına toplanan yani.
Много време
altında balın, gerçek balın altında bir kristalize olur, bir toplanır ve iki, e, iki farklı aşama olur.
и тръгва.
Mesela alttaki biraz daha açık renklidir, üstteki daha koyu renklidir. Asla hanımefendinin ballarıyla ilgili yorum yapmıyorum ama bir bal böyle hani dıştan acayip akışkan makışkan bir şeyse onu tatmadan e, gerçek balın, kaliteli balın gerçek olup olmadığını anlamazsınız.
Bak durduğu zaman
Fakat durdukça şu hale gelen bal gerçek baldır. Herkes şu baldan kaçar. İster ki bal böyle süzülmüş olsun, su gibi aksın.
yok yok.
O şey değil, has bal budur.
Evet.
Hadi bu da size bizden yana bir tüyo olsun.
Tabii.
Çok teşekkür ederiz. Burası yine ecdat yadigarı bir
Evet.
eser. Neresidir burası? Kırcaali'de.
Şimdi Kırcaali Türkleri ve Müslümanları yanı sıra bütün Bulgaristan Türklerinin en büyük burası mekanıdır. Maalesef şu an Bulgaristan devletinin elinde. Burası eski Türk okulu, medrese. bin dokuz yüz on beş yirmi yıllarında bu bölgede yaşayan, yani bütün Rodop bölgesinde ve Batı Trakya'ya varınca kadar yani orada yaşayan Türk ve Müslümanlar aralarında para toplayıp kurban derilerini satarak bu binayı yapıyorlar, inşa ediyorlar. Ve ilk önce tabii ki bu şu birinci katı okul olarak çalışmaya başlıyor. bin dokuz yüz yirmi, yirmi beş, otuz yıllarında. bin dokuz yüz elli yılında Bulgaristan ordusu, askeri burasını Müslüman encümenliğinden burasını kiralıyor. Yani yıllarca bir bölümü askeri olarak kirada burada, çünkü tabii ki onların o zaman da parası yetmemiş bizim Müslümanların, Türklerin bunu bitirmek için ve onların kiralarıyla diğer katları yavaş yavaş tamir yap, yapmışlar, yeniden inşa yapmışlar. Daha sonra tabii ki burası yine Türk okulu olarak bin dokuz yüz yetmişli yıllarına kadar devam etmiş. bin dokuz yüz yetmişten sonra Bulgaristan'da biliyorsunuz yetmiş iki yıllarında Müslüman pamaklara üzerine baskılar ve isim değiştirme kampanyası başlıyor. Soykırım, yani biz Bulgaristan'da soykırım diyoruz. Çünkü bir soyu, bir Türk soyunu yok etme, biliyorsunuz bin dokuz yüz seksen dört yıllarında isimler değişti, din yasaklandı. O bölge, o zaman da o, yani burasını müzeye çevirip ve çeşitli Bulgar bölgelerinden, Bulgar köylerinden çeşitli haçlar, işte giysiler, Bulgar milli giysileri buraya getirip işte bu bilmem Türk köyünden, bu bilmem hangi Türk köyünden sizin dedeleriniz, neneleriniz Bulgarmış, Hristiyanmış diyerek bu müze o yıllarda, seksenli yıllarda, yetmiş ve seksenli yıllarda öyle bir görev gördü. Onun için de özellikle yapıldı bu müze. Ve e, tabii ki bin dokuz yüz doksandan sonra Bulgaristan'a gelen e, demokrasiden sonra bu e, Müslüman e, Türk halkı olarak e, buradaki cami encümenliği e, bunu yeniden geri e, almak istedi. Çünkü öyle bir kanun çıkmıştı. Eski el koyulan e, işte mallar geri çevrilebilir diye. Ancak o zamanki e, iktidar e, hükümet e, öyle bir kanun çıkardı ki e, hep e, eski mallar, e, devletin el koyduğu mallar çevrilebilir. Ancak müze ise çevrilemez diye bir e, kanunda değişiklik yaptı. Onun için de e, bu ana kadar yirmi yıldan fazla burasını e, biz e, yani Müslümanlar olarak geri alamıyoruz.
Çok basit aslında. Eyüp Balat'ta Bulgar Kilisesi var. Biz de orayı müzeye çevirelim.
Evet.
İş mi yani bu şimdi yani?
E, şimdi
Biz oranın bakımını yapıyoruz. Kimse onun içine giremiyor, karışamıyor. Oranın e, oraya ait olan pek çok şey iade edildi. Laf mı yani? bin dokuz yüz yirmi yılında buranın e, Türk Müslüman hayırseverleri Türk okulu yapıyor, medrese yapıyor buraya. Ordu kiralıyor olabilir. Kiracı akit bittikten sonra orayı boşaltır. Sonra burayı, burası benim demek ne demek ya? Biz o zaman Vallahi Avrupa Birliği de o kadar baskı yapıyor ki şu eski e, malları, kiliseye ait malları, yok hepsini müze yap o zaman, sen de verme. Hodri meydan. İş mi şimdi yani bu? Bu mu demokrasi yani?
Evet, Türkiye son aylarda biliyorsunuz çok sayıda Bulgarlara ait olan vakıfları geri verdi ve e, İstanbul'un göbeğinde çok e, güzel yerler verdi. Ancak
E burayı geri almadan niye veriyoruz o zaman biz de onu da soralım yani.
işte e, evet ben buradan
Bizim burada e, buradaki Müslüman Türk ahalisine ait olan e, bina, bağışlarla, kurban derileriyle yaptırılmış bina bize iade edilmeden, daha doğrusu buradaki soydaşlarımıza iade edilmeden biz niye e, onların olduğu iddia edilen e, yerleri geri veriyoruz diye ve biz bir sormuş olalım yani.
evet ben de buradan tabii ki e, bunu <laughs> Türkiye hükümetine de söylüyorum.
Yo, buradaki yetkililere de soralım.
Yetkililere de bunu
Ee, İstanbul'daki size ait olduğunu iddia ettiğiniz malları alıyorsunuz da bizim malımızı niye vermiyorsunuz diye. Sözüm ona demokrasi ile e, işte burada demokrasi olduğu iddia edilen yerde bir soralım bakalım biz de bunu.
biz bu e, Kırcaali Türk olarak burasını bir an önce Türklere ve Müslümanlara devredilmesini istiyoruz ve bunun için de savaşacağız. Elimizden geleni yapacağız. Bu tez e, buradan yani çağrıda bulunuyorum Bulgaristan hükümetine. Bu medreseyi Türklere verin. Çünkü o Türklerin malıdır ve Türklerin malı kalacaktır. Ömer Lütfi Kültür Derneği'nin e, genel müdürüyüm ve kurucusuyum. yirmi yıldır Bulgaristan'da, Kırcaali'de genellikle bölgede Türk kültürünü yaşatmaya ve geliştirmeye çalışan bir dernek ve başarıyla da bunu yaptığımıza inanıyorum.
İsminiz?
Müzekki Ahmet.
Müzekki Bey'in bir de gazetecilik tarafı var.
Aynı zamanda Bulgaristan'da şu an maalesef diyorum tek Türkçe gazete, gazete Kırcaali Haber Gazetesi'nin sahibiyim. İnşallah bir milyon Türk sadece bir tek bir gazete çıkarmasın. Burada en yakın zamanda yedi sekiz on gazete çıkmasını da diliyorum. Ama maalesef şu ana kadar tek Türkçe çıkan gazete Kırcaali Haber.
Biz de o zaman yine yetkililerimize seslenelim. Yetkililerimiz buraya geliyorlar heyetler halinde. Biraz geziyorlar ediyorlar. Acık çarşı pazar dolaşıyorlar. Esnafla ha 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 sohbetler ediyorlar. E ondan sonra da ne oluyor? Aramız çok iyi. Yo, aramız nasıl iyi? Bulgar Kilisesi'ne ait bütün vakfiyeleri iade ediyoruz. Buradaki Türk cemaatinin yaptığı binayı, binbir zorlukla yaptığı binayı geri alamıyorsak buraya gelip buradaki çarşı pazar esnafının hal hatır sorulmasına ihtiyacı yok. Büyük gibi davranın.